Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya ehvelle zina menü la tukaddimu beyni yedi illahi ve resulihi ve tekullah inna allahi semiyonu alim Ya ehvelle zina menü la terfeu ve asfatikum ve fefasatin ve la teçheru lehu bil kavli ke cehri badukum li badun hem ve entum la teçhurun innellezine yeğudduğuna esfatev min resulillahi ulaike lezinem çehanallahu hulubehüm Litaqwa lehum mağfiratu ve ecrun azim. İnnellezine yunadun ekemi veral hucurati ekseruhum la yaferlerine. Ve levennehum sabedu hatta tahruci ilehim lekane hayran lehum vallahu vafurur rahim. Ya yuhallezine amenu inca yakın fasikum bin nebeyni fe tebeyyenu en tussiru kamen bi cehaletin fe tusbihu ala mafiatun nadimine. Ve alemu rasulallah. Le yutiyukum fi kesilin minel emri lani cümle ve lakinne Allah habbe bileykümül imane ve zeyennehu fi kulubikum ve kerraha ileykümül küfra vel füsuka vel isyana ulaike humur raşidun fadle minallahi ve nimeh vallahu veli imun hakim ve in tarifetani minel müminna Müminin nakte telli fe aslihu beynehuma fe in beğatet ahmalel uhra fe katilu leti çevgi hatta Te te ila minillah fe en fa'ltu beynaka wa baina 'abdil-wakiti inna Allaha bolmok seydiine inna'l-mu'mineene ehvecen fasluhu beyna ayhihikum ve cebbullah laleh kum turhamuna ya ayyuhallazina aminu la yasar khammin min khamina asa'e yevun hayran minhun ve la yasi minisainasa eyy eyyi kunne hayran hayran minhun ve la termizu fi sekum ve latena bezu bil-el-kabr Misal ismi füsuku badel iman Ve mellem yetu <laughs> fevlaikuhu müzzalimuna Ya ayı gallezi namin üçteni bu kesilen mine zanni inne bada zanni ismi ve la tecessesu Ve la yatu fadukum bada ey hübbü Ehadukum iyekule lahme ahiyyi meyten Ve keritumu ve tekullah inna allaha tevazur rahim Ya ayı ben nasu inna alaknakum izdekeri ve el unsa Ve canakum şuhube ve kabayla litarafu

Ulaikum müslahi kona, kuleti alimun Allah bildiğini kim Allah yalem ma fi semavat ve ma fi alaz. Allah bikiyle şeyin alim. Yemunu yemunu ne aleyk en eslemu kulla temunu ale İslam'ı kim belillahi yemunu aleyk men hedaik min iliman imkün tüm sadeu kine. İnna Allah yalem muqayb semavat ve alaz. Vallahu basirum bima tamelun. Sadaallahu lazim.